4Q ile karşıya geçmeye çalışacaksınız. Geçti mi? Geçti lan.
Geçti. Ben tünelde yürüyüş yapıyorum.
NT be oğlum.
Lan nereye attın o?
Oha kanka.
Ya bu kadar iyi başlayıp. Sonra sova alacağız kanka. Saldıran taraftan görüş okunu şuradan geçirmeye çalışacağız.
Ha. NT'ydi.
Atamadık.
NT.
En sonunda Cypher parkuru hazırlayacağım size, onu geçeceğiz. Birbirimize spike atacağız. Sürenin sonunda spike kimde kalırsa o eğlenecek kanka.
Kaç saniye bu arada?
Bir dakika oğlum.
Oha oğlum, o spike nasıl bana geliyor?
<laughs>
Bitince söyleyeceğim ben.
Lan oğlum gitmiyor. Dayı sana bir şey söyleyeyim. En gerildiğim oyunlardan biriydi. Size 3 tane şey anlatacağım. Burada 3 oyun oynayacağız dedim ya. Herkes sırayla deneyecek. İzleyeceğim önce sizi. Düşen elenecek.
Okey.
Herkesin 3 defa düşme hakkı var. Sonra sova alacağız kanka. Bizim şu saldıran taraf var ya. Saldıran taraftan görüş okunu şuradan geçirmeye çalışacağız.
Ha.
Bak buradan.
O
En sonunda Cypher parkuru hazırlayacağım size. Onu geçeceğiz. Bir dakika şimdi şöyle yapalım. Bir geri şuraya gidin abi. Oynamayanlar şuraya geçsin. Tamam mı? Şimdi kanka ben sırasıyla sizi çağıracağım.
Dur.
Hem karışıklık da olmaz.
Aa, bu neymiş şunlar?
Düşen en arkaya gidecek kanka, tamam mı? Buğra gel dene abi. Geç öne. Dene.
Atlasana şu silahları ya.
Yapamadı. Sıçtı.
Ya.
Tamam en arkaya git Buğra. Dene abi. Şido deniyor. Geçti mi? Geçti lan.
Geçti.
Geçtim abi, geçemem ihtimalim mi var?
Tamam geç karşıda bekle. Sıradaki kimseye güvenme gel abi.
Nereye geçeyim, buraya mı?
Ben tünelde yürüyüş yapıyorum.
NT be oğlum.
<laughs> Magmaya doğru bir iniş. <laughs> Tamam Kerem gel abi. Kerem geçemedi bu arada.
Hocam. NT be Kerem.
O.
Geçti.
Yapma. Tayyip basmayın. Abi kim o? Buğra.
Ben basmadım.
Buraya atıyorum ben ya.
NT be.
<laughs> Düşmedim düşmedim, aşağıdayım kardeşim.
Abi geldim.
Ben geçtim.
Cypherex geçti. Cypherex şuraya geç.
O niye orada bekliyor?
Şuraya geç şuraya.
Oraya mı? Tamam.
NT Samuray.
Samuray arkaya geç. Bu soldakilerin hepsinin 3 kişi mi geçebildi sadece? Şimdi buradakilerin hepsi bir kere düştü kanka. Tamam mı? Sırasıyla Buğra dene bir daha. Geçemedi. Yapmasanıza beyler orada. Ah be! <laughs> Emir ile Buğra'nın bir hakkı kaldı.
Aa.
Bismillah.
Adam bismillah gücüyle geçiyorduk abi.
Geçti mi? Geçemedi. Geçemedi.
Ama ya.
Onun da bir hakkı kaldı. Landi geç kanka.
Burada takıldım ya.
Geçemedi.
Geçti.
Geçemedi.
Geçemedi abi.
Tamam, Landi'nin de bir hakkı kaldı. Aleykümselam. Yer var. Gel Discord yayına katıl odasına.
Adam <laughs>
Daha yeni
Duva daha yeni öldü. Beyler Allah aşkına. Alo. Oğlum niye durmuyorsunuz lan? Dur bir dakika, ben de bir kere daha deneyeceğim.
Gel abi.
Oha lan, burada torak darbesi var.
Geçtim.
Çağla öldü ama.
Ben niye orada öldüm geçtikten geçtim oğlum.
Abi geçemedim.
Geçtikten sonra öldüm. Kim geçemedi?
Oğlum ya.
Kimler geçemedi dayı? Emir geçemedi. Samurai Jack geçemedi. Beyler saldıran base'ine gelin.
Abi bu.
Geçenler, geçenler. Kanka benim olduğum yere bana bakın. Buraya, buradan ya da buradan oku sokacaksınız. Bu kadar. Görüş okunu. Şu duvara dizilin kanka.
Arka arkaya.
Şu duvara dizilelim. Dizilelim duvara. Kerem at abicim.
İntiydi.
Atamadık. O
İnti. Aha geçiyordu.
girdi mi lan?
İçine girdi ama.
Girdi de diğer duvara çarptı ihtimalle.
Tamam tamam, gerek yok. Girdi kanka. Geç sen şuraya. Bir sonraki oyun.
Hakkımız var şimdi bunu atarken.
Hakkı yok. Atın işte.
Aa atamadı.
Geç.
Ha.
Tayyip'in arkasına geç. Tamam. Landi dene kanka. Yok yok, devam deneyin kanka. Parkur hazırlanana kadar devam. Olmadı.
Attı abi.
Landi şuraya atamadı. Buğra ne?
Oo.
Girdi mi lan?
Girdi girdi.
Overpick'te ne abicim?
Girmedi.
Ne girmesi oğlum?
Atamadı.
Şuraya geç sıraya.
Yakın bile değil. Tamam.
Kerem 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 önce. Kerem gelsen oğlum.
Rex'in arkasında.
Sırayı bozmayın. Aynen sırayı bozmayın. Sen Typrex'in arkasında değildin değil mi? Neyse.
Ha, Typrex'in arkasındaydım ya.
Girdi mi?
Çana girdi yani. Çana çarptı.
Olmaz. Olmaz. Aşağıdan girmesi lazım.
Oy.
Oy deliksiz. Sıradaki gelsin. Overpick'te ne? İlk atışımı ben de deliksiz attım diyor ama
Ne yapıyor bu?
Korktum lan.
atamadım. Sıraya geç.
Ay korktum ama.
Lan dede ne abi?
Tamam dur anladım.
Allah çarpsın.
Bu kim? Buğra.
Yok.
Olmadı.
Sayılmaz. Geçenler şu sağ tarafa geçsin rica ediyorum. Sağ sağ sağ. Tamam ben bir deneyeyim kanka, sıra bende.
Alperen.
İnti.
Çıktı adam.
Tamam beyler, A'da tuzak yok.
Ben bir taktiği anlamam lazım oğlum.
A'da tuzak yok.
Yok.
Bak biraz daha öne git, biraz daha öne git. Biraz daha öne git. Sonra çatıya çıkaracaksın. Tam atarken zıplayacaksın.
Hayır.
Yok, zıplamaya gerek yok ki.
Hayır.
Şuradan at bence.
Geçti abi deliksiz.
Geçti.
Tamam. Kanka şu duvara geçin.
Bunlar abartmış bunlar.
Sırayla. Herkes sırayla dizilsin şuraya dümdüz böyle. Dümdüz. İlk eleman, tamam mı? Overpick mesela başladı ya kanka. Buraya geldiğinde ikincisi oynayacak. Yakalandıkça geçeceksiniz ama biri trap'e yakalandığında onun boşluğundan geçmek yok, anladınız mı? Buna yakalandım ya. Overpick geç hemen hızlıca ben yakalandığımda. Heh, bunu yapmak yok, anladınız mı? Ölmesini beklemeyeceğiz. Ölmek yok. İlk geçen 3 kişi kazanacak. İlk geçen 3 kişiye kadar da adam geriye geldiğinde ben sizi tek tek buradan göndereceğim zaten. Hani başla başla diye. Doğan başla kanka. Herkes arkasını dönsün beyler. Trapleri görmeyin. Heh, tamam. Doğan geçti. Gel sıradaki overpick gel. Overpick dedim. Oğlum dönmeyin lan. Lan dönme lan. Siz de orayı takip etsenize.
Değil mi?
Geç başla başla. Yakalanan başa dönecek kanka.
Dön başa. Sıradaki gelsin Kerem. En sona dön. En sona dön. En sona dön.
Bu kadar mı?
Hayır, geçmen lazım oraya.
E adam bitirdi abi.
Tamam, ilk üç kanka. Hatasız yapmanız lazım. Şido gel.
Bu ne lan?
Dön başa Landi. Dön başa Landi. Şido geri dön. Şido geri dön. En sona, en sona, en sona. Buğra başla. Ghost'la geri dönün beyler. Yakalanmayın şu traplere. Tayyip gel. Dön Kerem başa. Overpick gel. Landi gel.
Çok
Dön overpick başa. Arkanı dön lan. Arkanı dön lan. Arkanı dön lan. Gel. Dön başa kardeşim.
Geldim abi, geldim abi. Abi bu ne ya?
Dön başa. Tamam, şu an tek Kerem deneyecek Baba.
Abi.
Tek Kerem. Kerem sen de takım değiştir yap. Bu kadar kişiyi ne oynatabiliriz? Dayı bak şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Tamam, taktiği söylüyorum. Oyunu söylüyorum. Rakip takımdakilerden Samurai Jack'le Emir. Kanka süre tutun. Biz aramızda, tamam mı? Mid'de birbirimize spike atacağız. Sürenin sonunda spike kimde kalırsa o eğlenecek kanka. Aa dur dur. Bir dakika başlat. Bir dakika başlat.
Evet.
Bir dakika.
Bir dakika.
Başladık mı?
Başladı başladı.
Bir dakika.
Duhan?
<laughs>
Kaç saniye bu arada?
Bir dakika oğlum.
Oha oğlum, o spike nasıl bana geliyor?
Bitince söyleyeceğim ben.
Şu an Buğra'da. Hala Buğra'da. Alamadın Spike'ı.
Yerde alamadı Spike'ı.
Enayi. Bu adrenalin tavan yaptı şu an.
Lan nasıl?
Aa, lan!
Patlıyor.
Ananı.
Ana sen.
Bitti. Bitti Talha abi.
Ama teybe attım
Ya. <laughs>
Sen attın.
oğlum bitti dediğinde.
Tamam.
<laughs> Tayyip dedi.
Kimdeydi? Kimdeydi?
Tayyip çık kanka.
Bende.
Duhan sen başlıyorsun abi.
Sendeydi kardeşim Type'dan önce.
Başlatıyorum.
Al başla, Allah Allah. <laughs> Hey, gel. <laughs>
Oo, ne bekledim ama. Duhan artık yardım et ama.
Ya aynen kardeşim.
Alamadı.
Alamadım mı? Nasıl alamadım? Oğlum bak şu kamerayı atmayın. Bak karamayı alıyorum spike elime alacağım diye. Ya
Aa.
Aa, verdim.
nasıl?
Bitti. Bitti.
Bitti.
Bitti.
Bitti, patladı.
Duhan'ım. Baş başa kaldık.
Valla.
Başlatıyorum.
Başlat başlat.
Sabaha kadar koşar böyle. Pummel Party gibi oyun.
Şimdi buraya gel.
Süreyi söyle 30 saniye de ona göre son dakika atacağım.
Son 20, son 20.
Aha. Aha.
Hop.
15.
Hop.
Bir anda.
Yat oğlum.
Süreyi söyleme, süreyi söyleme.
10.
Süreyi söyleme.
Ama.
3.
Tamam kaç. Tamam
1.
Ya. Süreyi ne söyletiyorsun lan? Öyle bir şey yoktu kardeşim. 1v1 bunu tekrar atarız. Süre söylemek yok.
Ben emiri komutadan alıyorum.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Bir dakika hadi. <laughs> Duanı taşlıyorlar.
Hadi kapa.
Sen ölmezliği kapa.
Dayı sana bir şey söyleyeyim. En gerildiğim oyunlardan biriydi. <laughs> Ama teşekkür ederim arkadaşlar. Ben bu olimpiyat olayını çok beğendim bu arada. <laughs>